Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün battaniye modeliyle geldim arkadaşlar. Battaniye başladım. Bebek battaniyesi. Bu şekilde motif motif yapılıyor arkadaşlar. Şurada motiflerini ben dökmeye başladım. Sizlerle bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Modelimin yapılışına geçeyim. Önce beyaz motifleri göstermekle başlayayım. Daha sonra birleştirmesini gösteririm arkadaşlar. Motifime altı zincir çekerek başlayacağım. altı. İlk başladığım değil, onun yanındaki zincirin içinden tığımı batırdım. Bir defa da çektim. bir, iki, üç zincir. Bu yuvarlağın içine üç tane trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber dört trabzan görünüm şeklini aldı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı boşluğa dört tane trabzan. üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı boşluğa dört trabzan daha yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içine dört trabzan daha. üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu ilk başlama noktasına arkadaşlar zincirin tepesine tığımı batırdım. Bir defa da çektim. Şimdi yanındaki trabzan tepesine tığımı batırıp ipimi aldım. Bir defa da çektim. Şuradaki boşluğa, kutucuğun içine tığın başını almadan boşluğa tığımı batırdım. İpimi aldım. Bir defa da çektim. üç zincir. Şimdi bu boşluğun içine, kutucuğun içine on iki tane trabzan ile dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi zincir çekmeden diğer kutucuğa atlıyorum. Aynı şekilde on iki tane trabzan dolduracağım buraya da. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine zincir çekmeden diğer kutucuğa atlıyorum. on iki tane trabzan yine dolduruyorum kutucuğun içine. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar zincirsiz, zincir çekmeden diğer kutucuğa geçiyorum. Yine on iki tane trabzan yapıyorum buraya da. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. dört kutucuğumun içinde on iki trabzanla doldurdum. Burada ilk yaptığım trabzan tepesine tığımı batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Motiflerim bu şekilde arkadaşlar. İp arkadan geçirdim, sakladım bunu. Motifler bu şekilde yapılıyor. Şimdi etrafını süslemesine ve yapıştırmasını yapalım. Süsleme yaparken şu renkli etrafını geçirirken arkadaşlar yapıştırma işlemi de beraber yapılıyor.
Mor ipimi aldım ve morla yapıyorum etrafını. Bir zincir çektim. Motifimi aldım arkadaşlar. Şu orta kısma batırmıyorum. Yanındaki trabzan tepesinden batırdım. İki zincir çektim. Yanındaki trabzan tepesine bir sık iğne yaptım. İki zincir, yanındaki trabzan tepesine bir sık iğne. İki zincir, yanındaki trabzana sık iğne olarak batırdım. Bu şekilde buraya yaptığım trabzanların tepesine tek tek iki zincir çekerek batıyorum arkadaşlar. İki zincir diğer trabzan tepesine, diğerin tepesine. Şimdi orta kısma geldim. Orta kısma gelince birleştirme işlemini yapıyoruz. Ben ilk önce şu tek sıraya giderken şu şekilde şu motifi tek sıra haline gitmiştim böyle. Bu ikinci sıram oluyor şu tarafı. Şunu yapıştırmasını göstereyim ilk önce. Bunu arkadaşlar şu dört tane yaprak, bu yaprağı sağından solundan yapıştıracağım. Karşıdaki yaprağı yapıştırmıştım. Şimdi bu taraftaki yaprağı şu şekilde. Bu orta kısımdan zincir çekmiyorum burada. Şu iki tane yaprağın arasına batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Şimdi tekrar yanındaki trabzan tepesine bir sık iğne batırdım. İki zincir diğer trabzan tepesine. Devam ediyorum. Bir yaprağın üzerine bitirene kadar aynı şekilde iki zincir diğer trabzan tepesine batıra batıra ilerliyorum. İki zincir yanındaki trabzan tepesine sık iğne.
Şu ortada kalan boşluğa batırmıyoruz hiçbir zaman. Her arada ortada kalan boşluğa batırmıyoruz. Şimdi yaprağımın etrafını geçirdim arkadaşlar. Şu şekilde bu tarafından tutturacağım şimdi. Şu iki yaprak arasından yine sık iğne olarak batırdım, çektim. Şimdi devam ediyorum. Şu iki yaprağımın üzerine aynı şekilde iki zincir, yanındaki trabzana. Bu şekilde sıramı kapatacağım arkadaşlar. Buraya kadar. Ben burayı kapatayım. Geliyorum. Sıramın başa kadar gittim. İki yaprağımın da üzerini kapattım. Yine şu orta boşluğa batırmıyorum. Ortadaki kısma batırmıyorum. Şu ilk batırdığım yere, ilk başlama noktasının içine tığımı batırıp bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi koparıyorum buradan. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten burası açıldı mı? Siz isterseniz eğer daha sonra burayı da buraya birleştirebilirsiniz iğne yardımıyla. Şu arka taraftan dikerek arkadaşlar şu kısmı şurayı açık bırakmayabilirsiniz. Ben bir de buraya yapıştırayım arkadaşlar motifimi. Bir de ara kısmını göstereyim sizlere. Yine bir zincirimi çektim. Bu tek sıra halinde giderken diğer motifi de yapıştırırken arkadaşlar yine karşıdaki yaprağına şu şekilde etrafını çevirirken yapıştırıyoruz. Bağlama yerini yapıyor oradan. Motif birleştirme. Ben bir de buraya arkadaşlar motif birleştireceğim şimdi. Motifin birini aldım yine. Yine şu orta boşluğa batırmıyorum. Yanındakine batırdım. İki zincir. Diğer trabzan tepesine devam ediyorum bu şekilde. İki zincir, yanındaki trabzan tepesine batırıyorum.
İki zincir, iki zincir diğer trabzan tepesine sık iğne olaraktan. Bu yaprağımın etrafını geçirdim. Şimdi bunu birleştirmesini arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım ben. Şu şekilde önce buradan, sonra orta kısımdan şu şekilde buraya birleştireceğim bunu. Şimdi ilk birleştirmesini şu kısımdan, şu aradan birleştiriyorum. Bir defa da çektim. Şu ortaya değil, yanındaki trabzan tepesine sık iğne yaptım. İki zincir diğer trabzana batırıyorum. Bu şekilde bu yaprağımın da üzerine yapıyorum arkadaşlar. Yapması hep basit hem çok güzel bir model. Battaniyede çok güzel duracağına eminim. Ben severek başladım. Şu araya birleştirdim burayı. Yaprağımın etrafını geçirdim. Şimdikinde ortaya arkadaşlar birleştireceğim. Şu orta kısma tığımı batırdım. Bir sık iğne olaraktan birleştirdim. Şimdi diğer yaprağımın üzerine aynı şekilde devam ediyorum. İlk trabzan tepesine batırdım. İki zincir. Diğer trabzan tepesine. Ve bunu da aynı şekilde şu yaprağımın üzerine kapatıyorum. İki zincir. Diğer trabzan tepesine bir sık iğne olaraktan Bu yaprağın da üzeri kapandı. Şimdi yapış-, yapıştıracağım yer, bağlayacağım yer diğer taraf. Şu ortaya yapıştırdım. Diğer yaprağın dibine arkadaşlar. Buraya. Bu şekilde bir sık iğne olaraktan batırdım. Bir defa da çektim. Diğer yaprağımın tepesine geçiyorum. İlk trabzan tepesine sık iğne yaptım. İki zincir. Diğer trabzan tepesine. Bu şekilde bu yaprağımın da üzerine kapatacağım. İlk önce şu beyaz motifleri dökeceğiz arkadaşlar. Bunlar hazır olursa yapıştırması daha rahat, hızlı bir şekilde yapılır. Son trabzan tepesine batırdım. Şimdi ilk batırdığım trabzanın tepesinde bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar burada. Birleştirmeleri bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir motifleri, battaniyeyi.